Hasarlı binaların tadilatının başladığı enkaz kent Hatay'da günlüğü 1500 TL'ye inşaat ustası bulunamıyor. Kahramanmaraş merkezi depremlerde en büyük hasarı alan Hatay'da eğitim öğretim döneminin başlamasına sayılı günler kala Hatay'dan ayrılan depremzedeler geri dönmeye başladı. Vatandaşların dönmeye başlamasıyla asrın felaketinde hasar alan evlerde onarılmaya başlandı. Deprem sonrası iş göçünün olduğu Antakya'da inşaat ustası yevmiyeleri günlük 1500 TL'yi buldu. Diyarbakır, Bingöl, Adana, Gaziantep başta olmak üzere Türkiye'nin dört bir yanından ustanın geldiği kentte hala usta bulmakta sıkıntı yaşanıyor.
Nereden geldin burası? Şu an burası.
Bingöl'den geldim.
Burası neresi peki?
Burası şu anda Hatay bölgesi, deprem bölgesidir.
Evet.
Biz de buraya çalışmaya geldik. Tabii ki burada büyük sıkıntılar var. İşçi bulamıyoruz, usta bulamıyoruz. Deprem bölgesinde hayli bir iş yoğunluğu var. Usta bulamıyoruz. Yeterince eleman bulamıyoruz. Yeterince kalifiye eleman bulamıyoruz. Bunlarda sıkıntı çekiyoruz.
Peki ustam şu an yövmiyeler ne kadar burada?
Şu anda 1500 lira usta yömyesi, 1000 lira, 1200 lira işçi yömyesiydi.
Abi peki bu paralar başladı mı?
Şu an başladı. Orta hasarlı, az hasarlı binalarda tadilat yapılıyor şu anda. İnsanlar az hasarlı evlerini tadilat yapıp tekrardan oturmaya çalışıyor korkmadan. Bu şekilde şu an Hatay'da yani.
Peki iş yoğunluğu nasıl bir sen
Aşırı bir iş yoğunluğu var şu an Hatay'da. Bu talepten dolayı. Artı Hatay'daki iş gücünün dışarıya gitmesi dolayısıyla da memlekette Antakya'da çok aşırı derecede usta ve yardımcı eleman ihtiyacı var. O yüzden aşırı bir yoğunluk var yani. Yeteri kadar ekip yok.
Yövmiyeler ne kadar peki abi?
Şu an Antakya'da yövmeler 1500 ve üstü.
Hı.
Bu şekilde. Bu her sektörde değişiyor tabii ki ama ortalaması yani 1500 lira şu an Antakya'da yövmiye.
1500 liraya eleman bulamıyorsun.
Bulamıyoruz şu an. Yeteri kadar eleman bulamıyoruz.